Adam var.
Nerede?
İşaretleyeceğim. üç yüz elli beş tarafı. Şu taraflarda. Bak orada. Kafayı sıyırdı be. Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Kayanın arkasındaydı şu.
Yok. Tamam, başka var mı?
Ama nereye gitti?
Diğeri burada. Diğeri de burada, bu kayada.
Ha.
Bir tane yedi o. Bir tane vurdu bana arkadaş. Acele etme. İkisi de orada var. Biri düştü. Ben cam basıyorum. O onu kaldırmaya gidecek. Takip et. O öndeki kayada. Bizdeki yakındaki kayadaki ona gidecek. Ben cam basıyorum. Takip ediyorum onu.
Gidiyor.
Şimdi basabiliriz. Sağdan basıyorum ben.
<laughs> Öldü ikisi de abi.
Tamam, çiçek gibi. Abi ben lootlayalım orayı.
Ama bu sesler
Ben bir cam basayım. Bu tarafta çok şey yapmayayım. Göstermeden lootlamaya çalış. Zaten adam... Ah, senin sesin.
benim
Ayak sesi duydum da. Ona koşarken birine ben headshot attım. Hemen lootla lootla, hiç bekleme. Hemen karşına bak. Kendi karşına. Bana bir kask lazım. Uzatılmış hızlı çekeyim. Bir mermi. Hop, kaç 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 kaç.
oluyordu.
Nerede bu?
Ya o çaprazdan geldi. Nerede bu? Ha gördüm.
İşaretle.
Ya, kaçıyor yukarı sağ. Vurdum çünkü bir tane.
Yürü yürü yürü. Sağdan sağdan yürü. Kavrlana kavrlana. Sağımıza dikkat edin. Sağ arkamıza da gelmiş olabilir. Bana. Sağa baka baka gidiyorum ben. Sola devam et. Sola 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 öne.
Girdik sayılır alana. Adam aşağıdan girecek muhtemelen.
Ha.
Geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor. Ka- kaya veya ağaç.
Tam arkamız.
Ağaç, ağaç, ağaç bir şeye saklan. Gel geri gel.
Abi önümüzde bak.
Acele etme. Gel. Alanda kalma gel. O frene bas.
Bak sana mı?
Üç kere vurdum düşmedi. Alana gir. Düşecek o ya. Başka bir şeyi kalmadı onun.
Vurmaya çalış.
Kayaya maya çök. Solda adam vardı, dikkat et. İyi alandayız burada da. Solda bir adam var ama nerede? Bir yerden ateş etti mi?
Kayada sıkıştı. Şu önde birkaç kaya var. Onun önüne mi geçecek abi?
Duvarda duvarda. Ev duvarında. Ev duvarında. Ay kafasını sıyırdı. Ev duvarında.
Hangi abi işaret?
Sol. Şurada. Şu evin duvarında. Sola dikkat et. Sağımıza tamamen dikkat et. Sağ, gel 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 burada kayanın arkasına geçelim. Tamam. Sana mı atıyor?
Oy. Beynimi sıyırdı. Abi diğer
Sağda.
Dur abi. Bir sakinleyelim.
Nerede?
Görmedim ben. Taciz atışı. Ama şurada bir yerde ya. Aa, sis attı bak abi. Ha şunun arkasında.
Gidiyor.
Kayanın.
Yeşilli kaçtı. Şurada. Bir kaya öne inelim. Bir kaya. Bir kaya öne in. Sola gösterme ama. Evdekilere gösterme.
Tamam.
Kim nereden atıyor abi? Bir göremedim ki. Şurada da. Nerede? Ulan yoksa şey mi attı? Yanıltıcı falan mı attı?
Yanıltıcı mı? Olabilir.
Alandayız. Karşı evimize dikkat.
Aa burada burada şey içmiş. Enerji içmiş. Şu turuncuyla işaretlediğim kayanın arkasında.
Nerede?
Enerji içmiş. Bak silahın ucu gözüküyor şu an.
Tamam. Göremedim ben. Ha, enerjiyi gördüm. Şimdi ucunu gördüm. Arkaya dikkat. Sen eve bak. Ben bunu karla vurursam vuracağım.
Eve mi? Ev rushlama.
Vurdum bir tane. Bir tane vursan ölecek o. Kalktı indi geriye.
Arkaya bak. Aa, arkaya göster.
Ben dedim ya.
Sen orayı tut, orayı tut.
Hı hı.
Kayaya sağlam bas. yedi kişi kaldı Engin.
Bakıyor.
Vurabilecek misin?
Koşuyor. Bir tane vurdum. Sarı kayanın arkasına geçti. Şurada.
Gördüm. Da bu arkamızdakiler geldi. Arkamızdakiler yaklaştı.
Rush mı? Allah tam şeye koşmuşuz.
Soluna dikkat et. Sol arkana. Öldü o, öldü o, öldü, öldü. Arkama bak, benim canım az.
Bakıyorum.
Aşağıya şey veriyorum ya. Bu evdekiler bir yerden çıkacak, aşağıdakiler.
Bastım mı abi ben enerji.
Aşağıda, aşağı, kayada, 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 önümüzdeki kayada. Biri düştü, biri düştü kaya önümüzdeki. Bomba falan at. Şuradaki kaya. Orada iki kişi var.
Aha yıktım birini.
Çok güzel. Bombam da yok ki arkadaş. Nasıl bir iş bu ya? Öldü o kayanın arkası.
Tamam diğeri de öldü. Kayanın arkası.
Tamam. Bomba atıyor. Bu karşımızdan geliyor.
O.
Kayada. Ve işte bu.
Güzel güzel.
Böyle oyun.